Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Türk cihan hakimiyeti ile ilgilidir? Yani Türklerin dünyaya hakim olma isteği arkadaşlar. Türklerin birçok farklı devlet kurması mesela buna bir örnektir. Türkler arkadaşlar pek çok devlet kurmuştur. Burada da amaç Türk cihan hakimiyetidir diyebiliriz. Türklerin Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar geniş bir saha içinde etkili olması da elbette bunun bir göstergesidir. Ve bulundukları bölgede hakimiyeti kurması. Arkadaşlar Türkler e, biliyorsunuz ki bulundukları bölgelerde e, özellikle bir devlet ortaya çıkararak o devleti yüceltmek için her şeyi yapıyorlar. Bunun sebebi de Türk cihan hakimiyeti düşüncesidir arkadaşlar. Tüm cihana hakim olma düşüncesidir. Bu yüzden cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin faaliyetlerinden hangileri Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalama amacı taşımaktadır? Arkadaşlar özellikle Katoliklerin büyük bir baskısı vardı bu noktada ve bir birlik oluşturmaya çalışıyorlardı. Katolik Kilisesi'ne karşı Protestanları desteklemesi örneğin bu birliği engellemeye yöneliktir. Ortodoks Patriğini İstanbul'da kalmaya ikna etmesi de aynı şekilde arkadaşlar. Çünkü İstanbul'da kaldığında Osmanlı Devleti içerisinde var olan bir patriklik olacağı için e, bu durum Hristiyan Birliği'ni parçalayacaktır arkadaşlar. Daha doğrusu bir birlik oluşmasını da engelleyecektir. Ermeni Patrikhanesi'nin İstanbul'a taşımasını sağlamada aynı amacı güdüyor arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır.